Otoseyir'den herkese merhaba. Yanımda Can'la beraber e, uzun süredir çekmek istediğimiz bir e, konuya değineceğiz.
Uzun süredir çekmek istiyoruz, yıllardır çekmek istiyoruz aslında.
Hidrojen.
Bir türlü fırsatı gelmedi. Bizim için değil, otomotiv sektörü açısından geçiş zamanı ertelendi.
Evet.
İşte bunda e, olayın nedenli büyük olmasının da tesiri var.
Tabii.
Bakınca hakikaten e, yeni bir şey değil, e, yeni bir otomobil teknolojisi değil, yeni bir pazarlama şekli değil, bambaşka bir yakıt tedarik sistemi. Yani bütün dünyayı ilgilendirecek. Fosil yakıtların sonunun gelip hidrojenin hayatımıza e, onun yerine sokulması.
Hidrojen nasıl bir yakıt peki Can? Fosil değil de ne diye tanımlayabiliriz onu?
Sentetik desek yeri mi? <laughs> Uçucu yakıt diyelim.
Yani herhalde evrende, dünyada en çok bulunan evrende.
Dünya değil, evrende hatta teorik olarak da. Hani ispatlanamıyor ama tabii en çok en küçük şey olduğu için. Hidrojen nedir? Kimyevi muhtevası olarak bir proton, bir elektron.
Evet.
Hidrojeni ne yapıyorlar? İşte oksijenle birleştirmek suretiyle su açığa çıkarken elektronunu salıveriyor. O saldığı elektron da çok verimli bir elektrik kaynağı olarak istifade edilebiliyor.
Elektroliz işlemi. Bunun için bir elektriğe ihtiyacımız var.
Öyle.
Bunun için bir enerji tüketeceğiz yani, değil mi bunu yapmak için?
Öyle. Ama işte e, enerji dönüşümü her zaman verim kaybıdır ya, mühendislik öğretisi temel.
Evet.
E, teknik olarak baktığımızda işte petrol de yer alttan çıkarılıyor, yakılıyor. Onun bir kısmı şey yapılıyor falan.
Tabii.
E, bireysel kullanıcı için şu kadar elektrik yaktım, ondan elde ettiğim hidrojeni arabamda şu kadar yaktım diye baktığında oldukça verimsiz.
Hı hı.
Alabildiğine e, mantık dışı bir işlem gibi gözükse de bunu çok büyük hacimde yaptığımız zaman makul hale geliyor. Çok büyük hacimde yapılmasını e, yıllarca bekledik işte. bin dokuz yüz elliden beri, e, ellilerden beri fuel cell, e, yakıt pili teknolojisi geliştiriliyor.
Çalışılıyor üstünde.
Ki burada e, şöyle bir nüans da var. Şimdi geleceğin arabası olarak hep elektrikli arabalar, elektrik itiş gücü e, bahsediliyor.
Bu da elektrikli aslına bakarsan.
Evet, hidrojen demek sadece şey değil, yani içten yanmalı motorun yakıtı olarak kullanılacak değil, işte fuel cell yakıt pili teknolojisiyle elektrik motorunu da besleyebilir.
Tabii.
Dolayısıyla elektrik itişinin işte rejeneratif frenleme gibi, ne bileyim,
Bütün nimetlerinden faydalanıyoruz.
şanzımansızlık, özellikle büyük, ağır taşıtlarda bakınca aşırı büyük boyda pil gere- gereksinimi, bunun ikmalinin çok pahalı olması, cihazın hantallaşması gibi problemler vardı.
Hı hı. Tabii.
Yakıt pilinin boyutu bu şeylerin hepsini çözüyor. Yani e, geleceğin e, toplu ulaşım araçları, e, ağır vesait hep şey göreceğiz. Hidrojen yakıt pilli.
Benim de güncel modellerden takip ettiğim kadarıyla Toyota Mirai örneğinde mesela beş kilogramlık bir tank varmış. Yani beş kilogram hidrojen ihtiva edecek bir tank.
Öyle.
Ama bunun ağırlığı ne kadar oluyor o konuda teknik bir bilgim yok.
Şimdi hidrojenin öz ağırlığından arkadaşlar e, lise kimya bilgisiyle hesap edecek olurlarsa beş kiloluk hidrojen ne demek?
Tabii oradan bir çıkarım yapmamız.
Onu şey yaparlar.
Şimdi şöyle ki e, lastik basıncımız iki iki buçuk bar civarında bir değere sahip oluyor.
Muazzam basınç, çok düşük sıcaklık. Arabadan arabaya değişiyor.
Tabii.
Bunda bin bar gibi yüksek rakamlardan bahsediliyor.
Bir barın da aşağı yukarı işte bir atmosfer basıncı olduğunu söyleyelim. bin on üç milibara mı denk geliyor deniz seviyesinde?
Bayağı yani dehşet rakamlar.
Evet, ideal şartlarda.
Onu muhafaza edecek teknolojiler geliştirmeye çalışıyoruz. İşte
L P G tüpünden epeyce bir mukavemetli.
epeyce, çokça bir zahmetli.
Epeyce bir mukavemetli ama
Bir de e, onu o basınç yani değerlerini tutabilmek için sıcaklığını da düşük tutmamız gerekiyor.
sıvılaştırılması için eksi yüz kırk optimal sıcaklık. Şimdi
Celsius derece mi?
Celsius.
Fahrenheit Kelvin.
<laughs> Celsius.
<laughs> yüz kırk.
Eksi yüz kırk santigrat. Ee, biz görmüyoruz.
Hı hı.
Bize e, bulaşmıyor. En nihayetinde deponun içinde duran benzinle de pek işimiz olmuyor. O orada duruyor, kendince çalışıyor. Fakat e, ne kadar yalıtımlı olsa da, ne kadar e, özen gösterirse de bu soğuk alttan alttan veriyor.
Buz gibi bir şey duruyor e, oturduğumuz yerin altında.
G M'in konsepti vardı iki bin iki senesi mi iki bin üç mü? Bak, e, hidrojen yakıt pilli arabalar, hidrojenli arabalar dendiğinde derya. İnternette zaten bakarlarsa arkadaşlar bir sürü örneğini görürler. Bu sık sık e, firmaların biz hazırız, biz de hazırız, ben de varım tarzında çıkıp söylediği e, konseptler yaptı.
Tabii diğer firmalarla da e, diğer firmalara da mesaj gönderiyorlar.
Tabii.
Bakın bizde bu var, gelin beraber çalışalım, birleşelim, ortaklık kuralım.
Onu artık diyorlar. Çünkü şimdiye kadar hiç ciddiyete binmedi işte. Hep piyasada propaganda, yok hidrojenden bir şey olmaz, yok.
İşte yani en azından Japon otomotiv endüstrisinde Toyota ve Honda bir kardeşlik yapıyorlardı.
Şu anda taze haber. Şu anda taze haber. Yapmaya başladılar. Yıllar öncesinden gelen bir şey var. Halbuki sümen altı edilmişlik var. Hidrojenli araba Mercedes'in en son Neckar projesiyle mükemmelleştirdiği hale gelmişti. Hatta A serisi bin dokuz yüz doksan yedi senesinde piyasaya hidrojenli alternatifiyle beraber çıkacaktı.
Hı hı.
İptal olduğu için büyük yerden gelen emirle A serisi benzin motoruyla apar topar piyasaya sürüldü.
Tabii.
Testte de, geyik testinde basit satış sonrasında takla attı. Sansasyon oldu. Mercedes'in tarihindeki en büyük problemlerden bir tanesi oldu.
O örnek de e, bazı modellerin tasarımına çok düz bakmamamız gerektiğini gösteriyor. Çünkü başka düşüncelerle o şekil veriliyor o araca.
Öyle. Bak, yeni A serisi çıktığında sportif tasarım, gençlere hitap ediyoruz dediler.
Evet.
Aslında eski A serisi dahiyane bir tasarımdı. Senin de işaret ettiğin gibi sandviç platformu adı verilen, işte kaza anında motorlu versiyonda motoru sürücünün altına kaydıran, elektrik itkili versiyonda da elektrik tertibatının bütün ağır bileşenlerini gövdenin altında toplayıp son derece düşük bir alan kullanımıyla içeriği geniş hacimli yapabilmeye imkan tanıyordu.
Tabii. Tabii.
Yarım yamalak çıktı.
Şimdi mesela Chevrolet Bolt, e, Volt'un e, işte crossover tipi ya da küçüğü A serisinin, orijinal A serisine bayağı bir benziyor.
Evet. Küçüğü. Yani işte yani.
Yani tavanın yüksekliği, altta konumlandırılmış piller falan.
Hı hı. Bizim piyasamızda da görüyoruz. Şimdi hibrit alternatifler var. Hibrit arabaların birçoğu Türkiye'ye elektrik kısmı sökülüp geliyor. Vergilendirmeden şeyden. Çünkü Avrupa'da satıldığı halde mesela Peugeot'un üç bin sekizi iki litre dizel hibrit.
Hı hı. Evet, iki, şey diyorsun. İlk, ilk nesil üç bin sekizi diyorsun.
beş yüz sekizde de var. Hı.
Şu anda yenisini de değiştirdiler tamamen o altyapıyı.
Yenisini de değiştirdiler. Ama işte bize gelenleri onun ilk şeyinde altı boştu arabanın.
Evet. Tabii.
Ayak şeyinde, bölmesinde, paspasın altında.
Bagaj normalde beş yüz litre kullanılabilir hacim. Bir de zeminin altında bir yüz litre daha gizlisi vardı.
Hı hı. İşte orası aslında boşluk değil.
Tabii.
Bir şeyler söküldüğü için oralar boş. E, işte tasarım yapılırken ona bunlar da düşünülerek e, bırakılan paylar hayatımıza e, yarım yamalak da olsa girmiş oldu. E, daha e, ciddi uygulamalarını işte çok e, geniş e, şey geniş hacimli e, siparişlerini Amerika'da görmeye başlayacağız. Nikola girdi oyuna.
Hı hı.
E, hidrojenli tır.
Evet.
Onlar gaz türbini kullanıyorlar. Türbini hidrojen yakıtıyla e, çeviriyorlar. Oradan elde ettikleri elektrikle yakıt pili kullanmak yerine o şekilde çalıştırmayı uygun görmüşler.
Hı hı.
Yani büyük hacimli batarya kullanmaktan çok daha ekonomik, çok daha verimli. Verimlilikten kastım burada tabii şey, e, arabanın taşıdığı lüzumsuz ağırlık. Bir ton batarya taşımaktansa küçücük yakıt piliyle ve bir tane hidrojen tankıyla düzgün yalıtılmış şey problemi çözülüyor, enerji problemi çözülüyor.
Evet.
Bu yakın gelecekte mümkün gözükmeyen bir pil teknolojisi işte. Neydi Demir Adam'ın ortasındaki reaktör? Ark reaktörünün
Hı hı.
mümkün olmadığı dünyada ona en yakın şey şu anda bu.
Tabii.
Bir ara elektrikli cihazlara işte tablettir, telefondur, yakıt pilli alternatifler çıkarmışlardı. Üretim aslında çok basit. Uzun zamandır da yapıldığı için aslında e, genel bilgi birikimi, nasıl diyelim, know-how'un Türkçesi hali hazırda mevcut. İnsanlar, e, mühendisler ciddi bir e, şeye sahip, bilgi birikimine sahip.
Evet, tabii.
E, bunu pazarlamasının mükemmelleştirilmesi için şu anda bekliyoruz. Yani geçen süre zarfında da o e, sorunlar epeyce çözülmüş oldu.
Dengeleri değiştirecek bir şey yani. Çünkü e, hidrojen e, dolum tesislerinde e, orada üretebiliyorsun hidrojeni. Yani yakıtı oradan çıkartıyorsun. Gidip Orta Doğu'daki kuyulardan çıkartmıyorsun petroldeki gibi.
Bunun çok ağır bir konu olmasının işte sebebi de çok geniş hacimli bir pazar ve e, stratejik olarak dünyadaki dengeleri değiştiriyor.
Tabii.
Şu anda teknoloji sahibi ülkeler e, bunu kullanımında avantajlı durumda. Coğrafi şey ekarte edildi.
Hı hı.
Coğrafi avantaj ekarte edildi. Şöyle ki Avrupa'dan petrol çıkmıyor malum. Yani kuzeyinden çıkıyor da az biraz.
Evet.
E, bütün gaz ihtiyaçlarını, petrol ihtiyaçlarını ithal ediyorlar.
Evet.
Oysa hidrojen deniz kıyısı olan, içinden su geçen her yerde yapılabilecek.
Tabii.
Bu çok büyük bir şey, yani küresel denge değişimi.
Aynı zamanda güneş enerjisi ve rüzgar enerjisi potansiyelini de kullanabiliyorsun çünkü onu da üretmek için yine dediğimiz gibi elektrik kullanman gerekiyor.
Çok doğru. Çok doğru ve şey hani e, bakıldığı zaman geri dönüşümü de
Bu istasyonu yani e, son kullanıcı evinde de kurabilecek.
tabii tabii yani
E, çatıda güneş panelleri, rüzgarlı bir yerse mikro bir işte rüzgar türbini kurarsın. Elektroliz yapacak sistemi de garajın varsa işte bir mekanın varsa kurarsın. Ben baktım internetteki örneklerine.
refah seviyesi olarak da müstakil ev gerektiren çözümler bunlar.
Yani e, şu anda yapılabilen en uygun ebatlı kompakt çözüm üç buzdolabı büyüklüğünde yer kaplıyor.
Yani işte
Hadi çift kapılı falan Amerikan <laughs> standartlarında büyük olanla. Ya şu masanın şu yükseklikte hacim kaplayan bir şey.
eyvallah. Doğru. Doğru. Yani
Ona onu kuracak bir yer bulman lazım. Tabii Türkiye'mizde apartmanda oturulan standartlarda olacak bir şey değil.
doğru.
Bunun istasyonlarının yaygınlaşması lazım.
İşte kaçak elektrikle güreşiyoruz biz hala. Onun yapılması şöyle dursun.
Bayağı ütopik kalıyor şu an şey.
Yani bizim için öyle ama yani dünyada gelecekte kayılacak olan trend bu yönde. Bakıldığı zaman elektrikli araba neden piyasada bu kadar e, pohpohlandı geçtiğimiz on beş sene içinde? Geleceğin çözümüymüş gibi lanse edildi. Şimdi elektrik itkisi başka bir şey. Ben elektrikli araba derken bunu kastetmiyorum. Elektrikli itiş sistemi, çekiş sistemi, e, rejeneratif frenleme çok büyük e, avantaj getiriyor.
Hı.
Bilhassa işte kamyonda, tırda, otobüste. Onların e, fren tertibatı otomobillere benzemez. Egzoz freni ayrıdır. E, retarder denen hidrolik fren diyelim, yağ e, freni ayrıdır. Bir de üstüne balatalı fren var. Onlara girmeden veya Jake brake eski e, kamyonlarda var.
Hı hı.
E, başka türlü yavaşlamıyor alet. Çünkü hızlanması ağır ağır oluyor ama ani durdurmak istendiğinde ihtiyaç olan güç muazzam. Tekerleklerin sınırında zorluyor işte. Yol kenarında kaplaması çıkmış şey görürüz bazen. E, soyulmuş tekerlek görürüz. Rejeneratif frenleme sayesinde muazzam bir güç doğrudan elektriğe çevrilerek ısıya değil, e, kamyonun menzilini uzatabilecek şekilde kullanılabiliyor.
Tabii.
Bu çok büyük bir avantaj.
Tabii. Doğru.
Hem de işte sıvıyı bozmuyor, yağ ikmali yok vesaire. Yani e,
Ya bunun denemelerini bazı Amerika'daki belediyeler otobüsler üzerinden falan yapıyorlar şu anda.
evet.
Volvo'nun hidrojen yakıt e, hücreli elektrikli otobüsleri var. Yollarda geziyor İsveç'te bile, Norveç'te bile.
Biz aşina değiliz. Doğa dostu, doğal gazlı otobüsleri görünce yadırgıyoruz. Onun gibi aynı hidrojenli otobüsler kesiyor.
Tabii. Yıllardan beri Mercedes-Benz Capacity'ye talim ediyoruz. Bir yenisi, bir <laughs> yeni bir deneme bir şey çıkmıyor.
İşte bizim bindiğimiz kapasitenin de hidrojenlisi var. İspanya'da, Avrupa'nın değişik yerlerinde çalışıyor. Tokyo'da, Kore'de belediyenin kullandığı.
Hı hı.
Almanya'da hali hazırda iki tane hidrojen dolum tesisi var. Bir tanesi Hannover'de, bir tanesi Münih'te. Şey olarak havaalanlarına entegre. İkisinin arasında B M W'nin V on iki silindirli hidrojenli arabası çalışıyor. Deneme süreci uzun yıllardır çalışıyor, yapılıyor. Yani e,
Sadece iki tane mi var ya? Ben daha fazla olmasını umardım. Şu anda Almanya'da
B M W'nin işte robot koluyla B M W'nin standartına uyan koy, koydukları şey.
ha B M W'nin standartında yani. Çünkü e, Hyundai'nin de e, Tucson modeli üzerinden bir girişim var da onun biraz daha fazla istasyonu var diye biliyorum.
Şimdi e, bu şey gibi, yakıt pompasının ağzı hep standart ya. O standartın oturması uzun yıllar sürüyor.
Evet.
E, otomotivin icadında farklı galonlarda satılan.
Bir de bu hidrojen dolumu çok yüksek güvenlik gerektiren bir dolum işlemi yani. Çünkü orada bayağı e, işte bahsettiğimiz yüksek basınçtan bir sıvı geçiyor.
Şimdi hidrojen deyince birçok insanın aklına gelen mevzu Hindenburg. Zeppelin bin dokuz yüz otuz küsurda. E, Zeppelin'in geleceğin e, taşıt, geleceğin toplu ulaşım çözümü olduğundan e, bahsediliyordu.
Hı hı.
E, Geçtiğimiz yüzyılın başlarında.
Bir sürü basiretsizlikler yaşadı.
Empire State binasının tepesindeki anten vardır mesela. Onun paratoner mi nedir? Birçok insan içinden çıkamaz. Zeppelin limanıymış. Avrupa'dan gelen misafirleri oraya Zeppelin'i park edip işte o yüzden gökdelen yaptık diyorlar zaten. Oradan aşağı indirecekler. Halbuki işte o irtifada ne kadar Ha, Zeppelin oraya demir mi bağlayacaklar mı artık?
Oraya halat mı atacaktı Zeppelin'e?
Merdivenle insanlar aşağı ineceklermiş. Gökdelenin amacı oymuş yani.
Vay be.
Hı hı.
Ne fantastik planlar.
Fakat o irtifada daha evvel bina yapmamışlar. Esen rüzgarlarda Zeppelin'in sabitlenmeyeceğini binayı yaptıktan sonra idrak etmişler.
Sonradan idrak etmişiz.
Bir tane bile Zeppelin yanaşmamış. Zaten sonra işte Hindenburg yandı, şey çözüldü. Şimdi hidrojenin çok güzel bir kardeşi var, helyum. Ne kokar ne bulaşır. Uçan balonları da genelde bizde karpit basılıyor ama iyi olanlarında <laughs> helyum basılması tercih edilir.
Evet.
Helyumun yanmazlık özelliği şeyi olmasına rağmen hidrojenden iki kat daha ağır bir gaz.
Hmm.
Dolayısıyla şeyi yok yani.
Araçta depolanması açısından uygun değil diyorsun otomobillerde.
Helyumu zaten depolayıp ne yapacaksın? Helyum asal gaz. Hiçbir işe yaramıyor.
Tabii.
Sadece işte şeyden hafif.
Uçuracağız arabaları. Uçan araba.
Arabayı o şekilde uçurabilmek için anca depolarsın. İşte Zeppelin'de de helyum tercih ettiğin zaman hidrojene göre çok çok verimsiz oluyor. Taşıma kapasiten çok düşüyor. İşte Almanlar hidrojenli Zeppelin yapmışlar. Çok da güzel çalışmış on sene falan. Yolcularını taşımış. Fakat bir gün elektrik kontağından bir yangın çıkıyor. Hiç delil kalmayacak şekilde tertemiz yanıp e, külü bile kalmıyor.
Peki bu hidrojen tanklarında şu anda yollarda olan modellerde işte Honda'nın F, F C X modelinde, Mirai'de, işte Hyundai Tucson'da herhangi bir güvenlik tehlikesi var mı?
Normal benzin deposundan çok çok daha güvenli.
Güvenli.
Yani e, hidrojenin çok süratli yayılacağını ummamızın sebeplerinden bir tanesi içten yanmalı motorlarda da kullanılabilecek olduğu gerçeği. Sadece elektrik tertibatında değil, işte siz bugün bindiğiniz arabayı L P G dönüşümü gibi hidrojen dönüştürebileceksiniz.
Hı hı. Hmm.
Böyle kitlerde çıkacak. Fabrikasyon böyle şeyler çıkacak.
Tabii.
Tabii fayda maliyet oranı ne nispette olur? Bunun bu şekilde piyasaya sunulması teorik olarak mümkün de e, fizibilitesini yıllar içinde göreceğiz. E, yasak gelmedikçe, çok ciddi yaptırımlar e, yaygınlaşmadıkça bu olmaz. Önümüzdeki on sene daha rahatız diyebilirim o konuda ama hidrojen tüpünün arabaya yerleştirilmesi L P G tankının e, stepnenin yuvasına yerleştirilip de arabanın darbe emici yerine yakıt tüpü koyma gibi bir gafletin e, yanına gelmeyecek kadar ciddi tehlike olduğunu söyleyebiliriz.
Hı hı. Tabii genelde e, arka e, koltuğun altına yerleştiriliyor ya da dikine komple arabanın boylu boyunca uzatıldığı versiyonları da var.
İşte normal benzin deposunun olduğu yere. Benzin deposu nerededir? Arabanın en güvenli yerindedir. Kazada en zor hasar alacağı yere yerleştirilir. Espri o. Hidrojen tankını da oraya koymakta fayda var. Çünkü yarılırsa Hindenburg. O yüzden çok sağlam yapılması lazım ve soğuk. İşte eksi yüz kırk santigrat olduğu için arka koltuğun altına konduğunda yolcuların e, tuvalet ihtiyacı <laughs> oluyordu.
Oraya bir sağlam bir yalıtım malzeme, malzemesi koymak lazım.
Sağlam yalıtıma rağmen. Sağlam yalıtıma rağmen İşte Honda F C X'te böyle bir problem yok.
Hmm.
Açmışlar koltuğu öne kaydırıp falan ama e, işte F C X e, özel bir araba.
Tabii.
Lüks klasmanda sayılacak, uzun, balık gibi bir gövdeye sahip.
Yani şu anda e, elli bin dolardan e, aşağıya satamıyorlar. Mirai'yi de F C X'i de böyle bir maliyeti var şu an için.
Süratle ucuzlayacak.
Evet, Honda ve General Motors sanırım en son bir işbirliği içerisine girmişler.
Süratle ucuzlayacak. Hidrojeni de bulamıyorsun. Hı hı.
Detroit'teki fabrikada kendi bilgi birikimlerini paylaşıp bir fabrikada bu tankları, pilleri üreteceklermiş. iki bin yirmide yirmi beş bin dolar seviyesine indirmeyi planlıyorlarmış.
Şimdi
Yani şey satış fiyatını yarıya çekmeyi düşünüyorlar.
evet, evet ve e, hidrojen
Ve beraber ortak yakıt istasyon ağı kurmayı da planlıyorlar.
hidrojen depolanması için basınçlı tank tek çözüm değil. Burada tabii yıllarca bizim spekülasyon dinleye dinleye hepimizin bir kulak aşinalığı olduğu fakat bir taraftan da ufaktan magazinselleşip ciddiyetini yitiriyor gibi olan aslında önemli bir mevzu bor. Hidrojenin en geldik yani işte ipe sapa gelmez e, konulara tabii ipe sapa gelmez konulara alet olduğu için e, hiç alakasız yerlerde zikredildiği için insanlar da bir duyar duymaz hemen alaya alma, işte borcam var daha ne yapalım gibisinden e, alaycı yaklaşma eğilimi oldu.
Geldik. Türkiye'mizin gizli hazinesi bor.
Halbuki bor e, kimyevi olarak hidrojenin en güvenli depolandığı çözüm. E, sodyum bor hidrürleri olarak bora emdiriyorsunuz hidrojeni ve sabit düzenli gaz çıkışı alabiliyorsunuz.
Hı hı.
Yanmıyor, yapışmıyor. Bu çok önemli. Hem güvenli hem pratik.
Hangi halde bir madde çıkıyor ortaya?
Katı.
Katı.
Şey gibi, naftalin gibi düşün.
Hmm.
Naftalinden hidrojen çıktığını düşünsene. Ama naftalinken şey yapılmıyor.
Anladım.
E, yanmıyor, patlamıyor, ezilmiyor.
Sürekli reaksiyon halinde bir gaz mı sa- salıyor bu?
Basınca gerek yok. Gaz salıyor. Süngere emdirmek gibi yani.
Hmm.
Bora emdiriyorsun. Sodyum bor hidrür oluyor. Atmosfer basıncına şey veriyor. Gaz çıkışı veriyor ve düzenli verebiliyor bunu. Çok büyük avantaj. Fakat işte dünyadaki bilinen bor rezervinin yüzde seksen küsurundan fazlası Türkiye coğrafyası içinde.
İlginç. O konuda da evet şaşırıyorum yani bu kadar
Hı hı. Evet. Bu
jeoloji mühendislerinden <laughs> fikir almak lazım.
jeoloji mühendisinin yapabileceği çok da bir şey yok. Çünkü jeoloji mühendisi sadece diyor ki bak kardeşim bu bor kaliteli burada var. O kadar. Adamın sözünü dinleyecek e, sanayi lazım. Yani Mercedes burada olsa, Daimler Chrysler burada olsa, henüz ayrılmamışlarken e, biz hidrojeni on beş sene önce e, yakıt olarak e, gündeme gelmesini konuşmuş olacaktık belki.
Evet.
Dolayısıyla e, içinde bulunduğumuz durum bu kadarlık bir gecikmeyi gerektirdi ama artık kaçınılmaz ve bu süreden sonra da e, sanayi atılımı olmaması için hala bir neden yok. E, bu süre geçti, artık hayatımıza gireceği kesinleşti. Çünkü geçtiğimiz günlerde yapılan Davos zirvesinde de bu konuya işaret edildi. on üç büyük şirket, dünyanın büyük başları e, yani Hatırı sayılır meblağlarını e, gözden çıkarıp bu alana yatırım yapacakları konusunda söz verdiler.
Evet.
Dünyaya duyurdular. E, küresel güç dengesi değişiyor. İnsanların alışkanlıkları mümkün mertebe az değişerek otomotiv sanayine yön verilmeye çalışılacak.
Evet.
Artık egzozumuzdan hafif yağlı belki su buharı çıkacak.
Doğru.
Onu e, alabildiğine çevreci kullanabileceğiz.
Peki, e, aklınıza takılan soruları yorumlarda yer verin.
Öyle öyle biz dilimiz döndüğünce e, anlatmaya çalıştık.
Elimizden geldiğince cevaplamaya çalışırız.
E, benim neredeyse işte yirmi senedir takip ettiğim konu. E, küçük yaştan beri hep haberlerini okuduğum, hep arka planda e, görüp de atladığım mevzu. Fakat bir türlü gündeme gelmiyordu. E, daha sık karşımıza çıkacak bundan sonra. Siz de hazırlıklı olun. E, ama çok özel bir şey yapılmasına gerek yok. En nihayetinde e, elinizdeki mevcut araba e, bir müddet daha pratikliğinden ödün verilmeden kullanılacak. on sene sonrasından belki görürüz biz Türkiye'de hayatımıza ciddi ciddi girdiğini.
Yani işte sanayideki ustalar bu işi kavrayıp bu L P G dönüşümü gibi kolaylaşmaya başladığı zaman bu işler.
Benzin istasyonunda L P G kadar şey görürsek, hidrojen kulbu görürsek o iş bitmiştir Meriç.
Evet.
O iş bitmiştir. Ee, yani şu anda e, bizim bizden çıktı. Bizim yapacağımız pek bir şey yok. Devletin adımlarını takip edeceğiz.
Öyle.
Ama böyle teknoloji var. Elektrikli arabalar da olmaya devam edecek. Bu süre zarfında hibrit modeller, elektrikli modeller. Bakalım daha ne kadar e, şey sürecek.
Tabii. O yanda da e, bayağı enerji yoğunluğunu artırma çabaları hala devam ediyor.
Yani hidrojenli arabada da pil kullanılabiliyor.
Örneklerini görüyoruz.
Yani yakıt pili var diye normal batarya koymazlık etmeyebiliyorlar.
Ha, tabii.
Dolayısıyla ama çok daha küçük oluyor.
Zaten Mirai'de kullanılıyor ama lityum iyon değil.
Aha.
E, orijinal Prius'te kullanılan nikel, hı hı.
Aha. Nikel, nikel kadmiyum pil.
Nikel kadmiyum pil kullanılıyor.
Çok daha küçüğü e, kullanılıyor. Dolayısıyla hem pil üretiminde hem de tüketiminde çevreye zarar vermemiş oluyoruz.
Tabii.
Elektronik cihazlarımızda da e, bu süre zarfındaki pil gelişiminin değerlerini belki görmeye, ondan istifade etmeye başlarız.
O açıdan da faydalı.
Şimdilik bizden bu kadar.
Peki. Görüşmek üzere.